Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta birlikte sizinle Minecraft'ta şey yapıyoruz. Tam tamına 2 neydi? 2300 abonemin kutlamasını bugün sizlerle bungalov havuzun bungalovda yapacağız. Çok heyecanlıyım da havuz ortada ya, nereye yapacağımı düşünüyorum. Şurayı yaparız. O zaman 3, 2, 1 başla. Şimdi başladık. Şuradan ilk önce şuradan bir neydi o? Işık alalım. Şimdi şuraya bir tane masa koyacağız. Şöyle mesela, şöyle mesela büyük olsun masamız. Bir kat daha çekelim. Yağmur da bizi buldu sağdan. Şöyle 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 şöyle. Şuraya masa yapalım. Şurada bir tane masamız olsun. Şurada 4 mü? Ay 4 yazdım. 2 yapalım. Mesela çok zor yapılıyor ya. Nasıl yapalım? Şurayı yapalım. 2 yapalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bunu bir tık daha yukarı yapalım. Büyük de olmasın ha. Büyük de olmasın. Ya da bunu yazmayalım da başka bir şey yapacaktım ya. Aklımda bir şey vardı. O zaman onu şununla yaparım. O büyük oluyor.
Olmuyor. Nasıl yapsak ki? Bunu düşünüyorum. Bir şey var aklımda ama onu yapmaya çalışıyorum. Onu sonra düşünürüz. Şimdi sonra süslemeli müslemeli bir şeyler yapacağım. Pasta. Pastamızı ekleyelim. Pastamız, pasta, pasta. Pastamız nerede? Burada bir yerde pasta olacaktı ya. Ben mi hatırlamıyorum yoksa? Şuraya pasta yazalım. Pasta yok ki. Burada yerde pasta vardı ya. Minecraft'ta pasta yok muydu arkadaşlar? Ha, burada işte. Kek. Kek. Şöyle masayı koyalım şöyle. Ay bu ne? Aa, bu Minecraft'ta yeni mi gelmiş pasta? Bu ne lan? İlk defa gördüm. Şöyle. Pastamızı şuraya koyalım. Üstüne bir kat daha çıkalım. Pastayı yeme özelliği gelmiş. İlk defa gördüm. Kurabiyeler koyuluyor mu ki? Onları da deneysin, kurabiyeleri de koy. Bal kabaklı, bal kabak türlü. Kurabiyeyi alalım bir. Kurabiye koyuluyor mu? Hı, kurabiye koyulmuyormuş. İyi, o zaman başka bir şey koyarız. Pastamızı koyduk. Balon. Işık yapacağım. Çok güzel bir ışık yapacağım şimdi. Oo, burası gece ne güzel oluyor. Parlıyor. Fark etmemişim, gece olmuş. Şunu şuraya şöyle. Şunu şöyle şöyle. Şöyle. Aynısından bir tane daha, bir tane daha.
Hı. Şimdi bunların uçlarına karışık barışık şeyler. Bunların uçlarına ışık ekleyeceğiz. Böyle bunu da buraya. Bu çok aydınlatmadı. O ışığı sevmedim. Hı, tamam. Buraya 2 milyon yazısı yazacaktı. Onu nasıl yapabiliriz ki? Şey var aklımda. O yazı böyle büyük gözük. O yazı o zaman öyle gözüküyorsa ben de onu başka türlü yaparım. Çok kötü oldu. İyi, bu abone kutlama şeyi olmasın. Pas doğum günümde Minecraft'ta şeyimi nasıl yaparım onu yapalım. Burada süslemeler, bir şey buldum. Neydi o? Pinyata. Pinyata ve buraya bir şey yapacağım. Elmas bloğu. Bir de altın bloğu lazım buna. Zümrüt. Altın bloğu. Tamam, bunlar lazım. Bunlarla ne yapacağım söyleyeyim mi? Buraya bir tane perde ekleyeceğim. Sanki burada perde varmış gibi yapacağım. Şimdi bir şey yapmaya çalışıyorum ama o da olursa. Aa, daha buranın toplaması vardı değil mi? Ben onu düşünmemişim.
Ay yanlış yaptık ya. Ha, burası burası şöyle. Böyle, burası da böyle. Tamam oldu. Sanırım oldu. Tamam oldu. Süslemem hazır. Peki burada bir şey yok. Hep böyle altın gözükmeyecek birazcık. Şöyle süslemeler ekleyeceğiz. Tamam. Güzel oldu. Arkadaşlar ya şimdi şunların içini zümrüt yapalım. Zümrüt. Zümrüt. Tam güzel oldu. Şurasını ben yanlış yapmışım. Koltuğu kırmak zorundayım. Koltuk gidiyor. Sonra takarız koltuğu yine. Hangi şey? Hı. Hı. Tamam, koltuk gidiyor. Sonra koltuğu başka bir koltuk takarız artık. Ha evet, koltukların yanlarını böyle yapalım. Ne güzel oldu. Şu tarafı ve şu tarafı altın. Ve şimdi olmazsa olmazımız pinyata. Ben pinyata dedim ya. Neydi onun adı ya? Ha, havai fişek. Havai fişek ekleyeceğiz. Fişek. Fişek miydi ne? Hı, şunlar. Hayır onlar. Mavi istiyorum. Mavi havai fişek. Havai fişekler burada aslında. Hı, havai fişekler nerede ya? Burada. Ha, burada. Flamalar. Flama. Yeşil. Yeşil. Cam göbeği. Pembe. Eflatun, mor. Sarı. Açık mavi alalım. Turuncu. Kırmızı. Mavi. Bunu da alalım. Siyah. Gri. Açık gri. Beyaz. Uçuş şey. Nasıl bir şey bu ya?
Nasıl çalışıyor bunlar? Nasıl çalışıyor? Arkadaşlar nasıl çalışıyor havai fişekler? Nasıl çalışıyor? Sulamalı. Ha, bunlar sulama mı yoksa? Havai fişekler nerede gerçekten? Sulamaymış onlar. Hı. Bunlar havai fişekmiş. Sanırım bunlar. Havai fişek yazıyor üstünde ama ya. Vallahi çıldırdım. Ya havai fişek nerede ya? İşte bu da değil. Nasıl yapıyoruz bunu? Şöyle mi yapıyoruz? Şurayı deldik ama. Bu mu? Ya hava <laughs> ne ya? Şimdi bunlar. Havai fişek istiyorum ben ya. Havai fişekler nerede? Bulması da zor ya. Bu değil ya. Havai fişek arıyorum bir saat. Acaba yağmurlu olduğu için mi ya olmuyor? Yağmur bir dursun bakalım olacak mı? Başka bir süsleme bulalım. Ne olsun? Şöyle yeşil ekran yaptık. Şuradan şu elmasını alalım bakalım. Bakın kral koltuğu. Ha. Sandalye yapalım bir.
Bunu yapıyoruz. Size sandalye yapmayı öğretiyorum. Tamam. Şunu yapsak. Hı. Tamam. Şimdi bana şey lazım. Bunu alalım biraz tahtayı. Tamam. Koltuğumuzu buraya yaptık. Şuraya küçük küçük sehpalar yapacağım. Yeri mavi yapalım. Yeri mavi yani. Şunlar. Şu oturakları böyle mavi mavi oturaklar yapacağım. Doğum günümde böyle şey isterdim ama. Biz burayı geri nasıl düzelteceğiz? Ki şuraya puf, sanki burada puf varmış gibi. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane. Bunu da yapmak da çok zormuş ha. Arkadaşlar ne yapsam ki başka? Sade oldu. Havai fişeği patlatacağım da. Bekleyin, başka bir dünyada patladı. Ha, patladı arkadaşlar. Az önce duydunuz mu? Patladı. Mavi alalım bakalım. Arkadaşlar az önce patladı. Herhalde duymuşsunuzdur.
Bak tam böyle oyundan çıkayım derken bir patladı. Nerede bekleyelim bakalım. Sen buraya nasıl geldin? Biraz ısınayım da. Oh be. Aa, patladı. Aa, anladım. Bunu böyle yere koyunca patlıyor. Uy, çok güzel. Ben bunu böyle olduğunu unutmuş. Evet, havai fişek sorunumuzu da çözdük. Balon yapacağım. Balon koyacağım. Yok be, olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane süs yapacağım. Havai fişek sorunumuzu da çözdük. Şuradan şöyle bir süs yapalım. Süs yapıyorum. Aa, bu üçlü niye oldu? Bu niye üçlü oldu?
Taraflar hepsi bir damla kaygana gibi geliyor.
Evet. Şöyle süs yapıyorum. Ben bunu meğersem şey yapmışım.
Akşam bunlar oraya çıkar mı zaten? Ne o?
Şurası şurada. Evet. Şimdi arkadaşlar çok güzel oluyor. Çok. Hı, tamam. Süsümüzde de. Ha, buranın daha toplaması var. Onu hiç düşünemiyorum. Bakın, bakın.
Bakın. Şimdi son bir süs daha yapacağım. Şunla karma karışık bir şey yapacağım. Akşam da oluyor. Çok güzel oluyor. Bak sen. Şimdi şuraya sanki burada böyle evet. Gördüğünüz gibi. Bunlar saçma oldu. Bunları böyle ve hem de bungalov evde yapıyorum bunu. Biliyorsunuz Yüce Çetinkaya'da Lino'nun şeyini yapmıştı ama ben burayı çok dağıttım. Burayı ben çok dağıttım. Bungalov. Bungalov evi çok dağıttım. Neyse. Çok güzel. Evet. O zaman başlayalım mı? Hadi başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu başlayalım. Bu arada şuralara son kez süsme ekleyeceğim. Evet. Arkadaşlar. O zaman başlasın mı? Başladı. O zaman gördüğünüz gibi. İlk önce pastamı yiyeceğim. Oh mis gibi. Pastamız bitti arkadaşlar. Neyse pastamız bitti. O zaman havai fişeği patlatalım. Hazır mıyız? Gökyüzündeki şahane şeye bakın. Göremiyor olabilirsiniz ama birazdan göstereceğim.
Yehu. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.